Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon T V'den hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Değerli kardeşlerimiz, on dört Aralık Pazar günü itibariyle günün ikinci sohbetini gerçekleştireceğiz. İlk sohbetimizde hani böyle e, saplamacılardan size söz etmiştim. Osimhen, Sane ve özellikle Icardi saplayınca kuşlar aleminde fırtınalar kopuyor, kıyametler kopuyor, dengeler bozuluyor, kimyalar bozuluyor, ağlamalar, kudurmalar, çıldırmalar başlıyor demiştim. Ama çok da acayip saplıyorlar. Bu üçlü sapladığı zaman bunlar, çünkü bunların saplaması çok farklı, çok güzel olduğu için e, ne yapıyorlar? İyice kuduruyorlar, çıldırıyorlar. Tepeden tırnağa eş başkanlarıyla, yalayıcılarıyla, yıkayıcılarıyla arkadaşlar, e, Icardi'nin, Osimhen'in ve de Sané'nin saplamaları onları çıldırtıyor, kudurtuyor dedik, dedik demesine onu anlattık ama e, günün ikinci sohbeti ki bu sohbet de çok önemli. Burada da malum Türkiye Futbol Federasyonu tarafsız bir kurum değil mi arkadaşlar? Başkanıyla, yöneticileriyle, bütün kurumlarıyla tarafsız olması gerekiyor. Hayır, onlar tamamen Galatasaray'a karşı cephe almışlar. Tek işleri her gün yeni e, ürettikleri bir takım e, e, böyle abuk subuk e, gelişmelerle Galatasaray'ın önünü nereden keseriz, nereden bir engel atarız, nereden bir çengel atarız, görevlerini kötüye kullanıyorlar. Galatasaray'ın bir defa bu adamların hakkında tek tek suç duyurusunda bulunması lazım. Bunlar sonuçta hangi statü içerisinde orada görev yaptıklarının herhalde farkında değiller. Ama şimdi Galatasaray'ın hukukçuları, Galatasaray'ın bütün camianın ileri gelenleri, akademisyenleri, hukukçuları, çeşitli işte Galatasaray'ın dernekleri, düşünce kuruluşları, herkes el ele vermiş durumda. Herkes arka arkaya bildirilerini yayınlıyor. Herkes e, elinden geleni mutlaka yapacak ve Galatasaray'a karşı e, kin, nefret, öfke içerisinde olup kini, nefreti, düşmanlığı yayanlar, görevlerini kötüye kullananlar bunun hesabını verecekler. Şimdi burada bir başlık görüyorsunuz. Bu fikstürü bize anlatsınlar deniyor. Arkadaşlar, Türkiye Kupası'ndan söz ediyoruz. Aslında tam adı Ziraat Türkiye Kupası. Şimdi biz diyor bu fikstürden hiçbir şey anlayamadık diyor. Kurallar çekildiğinde maçların işte yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç e, Aralık tarihlerinde oynanacağı açıklanıyor. Ama gelin görün ki federasyon bunu Galatasaray'ın e, içinde yer aldığı grubu e, öne çekiyor. Ve bunu işte on yedi on sekiz Aralık itibariyle yapıyor. Galatasaray maçını on sekiz Aralık'a atıyor, Perşembe'ye atıyor. Pazara da Galatasaray'ın lig maçını koyuyor. Zaten amaçları belli. Aman Galatasaray maçını öne çekelim. Zaten sakatı var, onu var, bunu var, sıkıntısı da var. E, cezaları da var. E, ne yapalım? Öne çekersek Galatasaray'ı köşeye sıkıştırırız. Galatasaray'ın e, önce Başakşehir'le kupada oynatalım. Sonra da lig maçında Kasımpaşa ile oynayacaklar. Orada da Galatasaray'a puan kaybettiririz gibi Bir düşünce içerisine giriyorlar. İşte o yüzden de bize diyorlar bu fikstürü anlatsınlar. Şöyle bir durum var arkadaşlar ki maçlar işte yirmi iki yirmi üç Aralık'ta oynanacak diye Türkiye Kupası bu kademe maçları, ilk etap maçları. E sen peki neden açıkladığın tarihi özellikle Galatasaray'ı üç dört gün öne çekiyorsun? Yani Galatasaray Kasımpaşa maçından sonra oynayacaktı Türkiye Kupası maçını. Fikstür böyle açıklanmıştı ama federasyon keyfi olarak bunu öne çekiyor. Trabzon, tamam işin içinde Trabzon da var ama Trabzon ayın on yedisinde çarşamba günü oynuyor. Galatasaray, bakın Trabzon ayın on yedisi çarşamba günü oynuyor Gençler Birliği ile ve lig maçını pazartesi günü oynuyor. Anlatabiliyor muyum? Galatasaray perşembe günü oynuyor Başakşehir'le, lig maçını da pazar günü oynuyor. Ulan çarşamba günü oynayan pazar oynar, iyi niyetli olsalar, perşembe oynayan da pazartesi oynar değil mi? En azından böyle olması lazım. Hayır, bunu bile yapmıyorlar. İşte Okan Buruk da ben bu fikstürü anlamadım diyor. Ben de bu fikstür üzerinden diyorum ki federasyon Galatasaray'a e, <laughs> iki bin yirmi beş yılının son kazığını da attı. Çünkü iki bin yirmi beş yılı arkadaşlar hep Galatasaray'a kazık atmakla geçtiği için bu Galatasaray'a bu yıl içerisinde atılacak son kazık. Şimdi bakın T F F'nin sitesinde yer alan Ziraat Türkiye Kupası kura çekimi haber bülteninde diyor yazan yazı. Gruplarda ilk maçlar yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş Aralık'ta. Ha, yirmi iki değilmiş demek ki yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş Aralık'ta oynanacak arkadaşlar. Yani bunu herkes biliyor. Herkes planlı ona göre yapıyor. Galatasaray hafta sonu itibariyle demek ki önümüzdeki haftanın sonunda Kasımpaşa'yla, daha doğrusu şöyle söyleyelim, lafı dolandırmayalım. İlk yarı bittikten sonra takımlar ne yapacaklar? Kupa maçlarını oynayacaklar. Gruplardaki ilk maçlarını oynayacaklar. Çünkü şöyle düşünülmüş zamanında, ya şimdi bu takımlar e, bir taraftan ligi düşünmesinler, ligi bitirsinler, ilk yarı bitsin, ondan sonra da kupa maçlarını oynasınlar ve işte ne, ne kadar süre ara verilecekse, bir hafta iki hafta neyse dinlensinler, moral şey olsun diye. Fakat federasyon durup dururken tarihi öne çekiyor. Diyor ki ben diyor on yedi on sekizinde de oynatacağım diyor. dört beş gün öncesinden oynatacağım diyor. Ve diyor buraya Galatasaray maçını koyacağım diyor. Peki Trabzon'u da koydu diye sorabilirsiniz. Trabzon'u koyuyor, çarşambaya koyuyor. Ondan sonra da pazartesiye, yani çarşambadan pazartesiye, perşembeden pazara. Bakın bir gün önce oynuyor, bir gün sonra. Bir gün sonra oynuyor, bir gün önceye konuluyor. Burada şimdi düşmanlığı kesin net olarak anlıyorsunuz. İşin garip tarafı, şimdi o da gelecek ekrana. Galatasaray kiminle oynuyor Perşembe günü ayın on sekizinde? Perşembe günü Başakşehir'le oynuyor değil mi?
Galatasaray diyor ki benim maçımı diyor ya bir gün bizim maçımızı, yani Başakşehir'le oynayacağımız kupa maçını ya çarşambaya al ya da diyor benim maçımı diyor pazartesiye al, lig maçımı diyor. Aynı isteği Başakşehir de iletiyor. Bakıyorlar, ediyorlar. Diyorlar ki Başakşehir'e evet sen ayın on sekizinde oynuyorsun. Senin için pazar oynama dezavantajlıdır. Senin maçını pazartesiye aldım diyor. Galatasaray'a da diyor ki yallah lan diyor. Sana yok böyle bir şey diyor. Anlatabiliyor muyum? Anladınız değil mi? Yani Başakşehir Galatasaray'la ayın on sekizinde oynuyor. İtiraz ediyor. Maçı pazartesiye alınıyor. Pazardan pazartesiye alınıyor. Ama Galatasaray'ın isteği kabul edilmiyor. Burada da zaten arkadaşlar hani diyor ya maçlar yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, bu ifadenin ardından Galatasaray'ın arkadaşlar kupa maçı on sekiz Aralık tarihine konuluyor. Burada da zaten sitelerinde bu yer alıyor. Şimdi bunu gördük mü? Gördük. Ha bu araya bu girdi. Galatasaray aleyhine kasıtlı şekilde yorum yapan sosyal medya trollerinin diliyle Galatasaray'a saldıran işte bilmem kim T R T ekranlarında hala ne işi var? Ben bunu anlamış değilim. Sizler, ben, hepimiz paylaşıyoruz ve bu adamın buradan defolup gitmesi lazım. Bakın arkadaşlar, Galatasaray'a kimse böyle hakaret edemez ve bunu mahkemeye verip inim inim inletmesi lazım Galatasaray'ın. Bu arada Galatasaray'ın çeşitli kurumları artık kenetlenmiş vaziyette. Az önce söyledim, düşünce dernekleri, akademisyenler, hukukçular, Galatasaray'ın işte şey çeşitli illerdeki arkadaşlar temsilcilikleri de bakın bu da e, Bodrum bin dokuz yüz beşler Galatasaraylılar Derneği. Dolayısıyla bunlara arkadaşlar gidip hep beraber kenetlenip hesabını sormak lazım. Adamlar burada da açıklamayı yapıyorlar. Galatasaray camiası olarak adil, şeffaf ve eşit bir yönetim talep ediyoruz. Güven kaybına neden olan bu yönetim anlayışının Türk futboluna verecek hiçbir şeyi kalmamıştır. Türkiye Futbol Federasyonu'nun istifasını, başkanının istifasını istiyorlar. Bakın burada çeşitli program yapan arkadaşlar da yorgun Galatasaray'a fikstür sıkıştırması ile lig maçında puan kaybettirmeyi düşünen Hacı Osmanoğlu. Yani biliyorsunuz geçen sene de Kasımpaşa maçları Galatasaray için hep sıkıntılı geçmişti. Kasımpaşa'yı akılları sıra kuracaklar, dolduracaklar. Diyecekler ki Galatasaray'dan puan alman için ne istiyorsan, ki daha önce Gençler Birliği maçına e, o bahsetmiştim bundan önce size. Nasıl Antalya maçına bir önceki haftaki rakibine e, Oğuzhan Çakır hakem olarak atanmışsa, e, Gençler Birliği maçına da yine Galatasaray'ın bir sonraki rakibine hakem olarak Oğuzhan Çakır gönderilmiş. Kasımpaşa'nın o iki üç oyuncusunun cezalı duruma düşecek kartlıklar, hareketler olmasına rağmen kartlar gösterilmiyor ki eksik Galatasaray'ın karşısına çıkmasınlar diye Kasımpaşa maçı deniliyor ve Federasyon e, Kupası'nın, daha doğrusu Türkiye Kupası'nın e, Birinci tur maçları ilk yarı bittikten sonra oynanacak olmasına rağmen Galatasaray maçını getiriyorlar. Nereye koyuyorlar arkadaşlar? Başakşehir maçını Kasımpaşa maçından iki gün önceye koyuyorlar. Perşembeye, cuma, cumartesi var. Pazar günü lig. E kardeşim, madem pazar günü oynatıyorsan Galatasaray'ı, o zaman çarşambaya koy. Hayır, çarşamba Trabzon'un var. E Trabzon ne zaman oynuyor? Çarşamba oynayan Trabzon ta pazartesi oynuyor. Perşembe oynayan Galatasaray ne zaman oynuyor? Pazar oynuyor. Bunun adına ne denir? Ben bunu sizlere bırakıyorum. Bu arkadaşlar da buna işte itiraz etmişler. Hacı Osmanoğlu'nun küçük hesapları ayyuka çıktı. Gözü o kadar dönmüş ki Ziraat Türkiye Kupası'nı bile değersizleştiriyor. Belden aşağı vuruyorsunuz deniliyor. İşte burada da Okan Hoca'nın bu fikstür isyanı var. Bu isyan, bu rezalet arkadaşlar, bakın bu olmaz. Bu, bu kadarı çok fazla artık. Şimdi arkadaşlar hemen tarihlere bakalım. Galatasaray'ın önümüzde oynayacağı maçlar var. Oraya bakıyoruz. Galatasaray on sekiz Aralık'ta Ziraat Türkiye Kupası'nda az önce anlatmaya çalıştım. Başakşehir'le oynuyor. Ve ayın yirmi birine arkadaşlar bakın Perşembe oynuyor. Cuma, Cumartesi'nden sonra Pazar güne Galatasaray'ın Kasımpaşa ile oynayacağı lig maçını koymuşlar. beş Ocak Süper Kupa yarı final Trabzonspor'la Antep'te oynuyor Galatasaray. on Ocak'ta eğer Galatasaray Trabzonspor'u geçerse on Ocak'ta Süper Kupa'da final oynayacak. Final işte e, Fenerbahçe Samsun maçının galibiyle olacak. on dört Ocak'a, on dört Ocak'a dört gün sonrasında yine Türkiye Kupası var ve bu defa Galatasaray Fethiye deplasmanına gidecek ve on sekiz Ocak'ta da ikinci yarı maçları başlıyor. Arkadaşlar bakın on sekiz Ocak'ta ikinci yarı başlıyor ve ikinci yarı maçını Galatasaray Gaziantep'le oynayacak. Burada, burada bu tarihte yer almayan, ben burada önümdeki ekrana gösteriyorum ama aslında burada işte on sekiz, yirmi bir, beş falan böyle geliyor. on sekiz Ocak'ta Galatasaray Süper Lig'de Gaziantep'le oynadıktan sonra ki on sekiz Ocak e, işte ondan sonra da on dokuz yirmi, hadi on sekizi geç on dokuz yirmi, yirmi birinde de Atletico Madrid ile Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ndeki yedinci maçını oynayacak. Şurada Atletico Madrid yazıyor olması lazım. Sonra, sonra arkadaşlar ben Ocak sonuna kadar götürüyorum bu programı. Galatasaray Atletico Madrid ile oynadıktan sonra o hafta sonunu Kasımpaşa deplasmanında geçirecek. Kasımpaşa maçının ardından da ayın yirmi sekizinde Manchester City ile oynamak üzere Galatasaray İngiltere'de olacak. Anlatabiliyor muyum? Yani Ocak sonuna kadarki program böyle arkadaşlar. Bu şekilde Galatasaray'ın bir programı var. Galatasaray e, yoğun bir fikstür döneminden geçiyor ama bunların hepsini kabul edebiliriz, konuşabiliriz. Ama ne olursa olsun ayın yirmi üç, yirmi dört, yirmi beşinde oynanacak olan ilk yarı maçları oynandıktan sonra oynanması planlanan, daha önce oynanman, oynanması planlanan maçları sırf Galatasaray'a kazık atma adına keyfi olarak Galatasaray'ın maçlarını öne çekmek neyin nesi oluyor? Bunu anlamak pek mümkün değil arkadaşlar. Bakın mesela Fenerbahçe'nin öyle değil, Beşiktaş'ın öyle değil. Onların maçları nerede? Ee, ilk yarı bittikten sonra. Onlara kıyak var. Galatasaray'a hadi bunu da yaptınız yine anlayacağım. Galatasaray diyor ki kardeşim sen beni perşembe günü oynatıp pazar oynatıyorsun. E çarşamba oynat o zaman diyor, pazar oynatacaksan diyor. Kabul etmiyor. E perşembe oynatıyorsan diyor pazartesi oynat diyor. Onu da kabul etmiyor. Peki çarşamba günü oynattığın Trabzon'u pazar oynatmayı pazartesi oynatıyorsun. Olsun o Trabzonspor demeye getiriyorlar. Bu arada arkadaşlar bakın şimdi bu arada e, Galatasaray'ın kupadaki rakibi Başakşehir'in Galatasaray maçı sonrası oynayacağı karşılaşma yirmi bir Aralık Pazar gününden yirmi iki Aralık Pazartesi gününe alınmış. Burada böyle gayet güzel bir şekilde anlatılıyor. Galatasaray da aynı müracaatı yapıyor. Diyor ki ben Başakşehir'le Perşembe günü oynadım. Benim maçımı da pazartesiye al diyor. Yallah senin maçını almam. Ben diyor ancak diyor Başakşehir'in maçını alırım diyor. Bunun adı düşmanlıktır. Bunun adı kötüye, görevi kötüye kullanmaktır. Galatasaray'ın yasal tüm haklarını araması lazım. Yani burada enteresan bir rezillik var arkadaşlar. Şimdi Okan Buruk'un bugün dile getirdiği kupa maçının tarihiyle ilgili rahatsızlığını T F F org duyurdu, duydu diyor. Yani o rahatsızlığı T F F duymuş ve sadece kupa maçının tarihini değiştirmemek için Başakşehir Lig maçının tarihini değiştirdi. Saf kötülük diyor. Yani burada şunu anlatıyorlar. Galatasaray buna isyan ediyor ya. Sen diyor bakın burada Okan Buruk'un kupa statüsü yirmi üç, yirmi dört, yirmi beşindeydi. Sürpriz bir şekilde bu haftaya koyuldu diyor. Tüm planımızı ona göre yapmıştık. Anlam veremedim. Hem Başakşehir'i hem de bizi mutsuz etti bu diyor. Bunun nedenini anlamıyorum. Anlamak istiyorum. Neden iki maç arka arkaya koyuldu? Kötü niyet aramıyorum. Bizi aydınlatırlarsa seviniriz. Günü de değiştirirlerse diyor. Başakşehir'in de buna yönelik bir isteği var diyor.
Aynen böyle söylüyor. Başakşehir'in isteği kabul ediliyor. Yani Perşembe oynadım diyor Başakşehir. Pazar oynamak istemiyorum. Pazartesi diyor. Aynı isteği Galatasaray iletiyor. Az önce de belirttiğim gibi Başakşehir'e buyurun gel oyna, Galatasaray'a yallah deniliyor arkadaşlar. Artık bundan sonra söylenecek bir şey yok. E yine aynı şekilde burada da Galatasaray'ın on sekiz Aralık'ta kupada karşılaşacağı Başakşehir'in yirmi bir Aralık Pazar günü oynaması planlanan karşılaşması Gaziantep maçı şeye alındı diyor. yirmi birine yirmi ikisine alındı deniliyor. Arkadaşlar diyecek bir şey yok. Maalesef tablo bu. E, bu tablodan sonra e, ne söylenir, ne konuşulur bilemiyoruz. Adam Galatasaray'a karşı son derece açık, net bir şekilde düşmanlığını sürdürüyor. Açık açık sürdürüyor. Bir Futbol Federasyonu Başkanı düşünün ki adam hiç gözünün yaşına bakmıyor. Ne pahasına olursa olsun bodoslama dalıyor. Ben diyor Galatasaray'a düşmanım diyor. Galatasaray'ı bu sene şampiyon yapmayacağım diyor. Başarısız yapacağım diyor. Aşağıya çekeceğim diyor. Onları bitirme adına her türlü kötülüğü, pisliği yapacağım diyor. Kimse de onlara bir şey söyleyemiyor. Şu anda işte biliyorsunuz en son yaptığı benzetmelere, hakaretlere, işte köpeksiz köyü bulmuşlar, çomaksız dolaşıyorlar, bizim karşımıza gelince kuzu gibi oluyorlar falan diye aşağılamaya çalışıyor. Aklı sıra hakaret etmeye çalışıyor. Bunlara camia artık ne yapacak? Tepki verecek. Tabii ki bunları destekleyenler var. İşte T R T gibi bir kurumda sürekli Galatasaray'a hakaret eden, yalanla dolanla Galatasaray'ın itibar kaybetmesini isteyenler var. Aşağı çekmeye çalışanlar var. Galatasaray <clears throat> tüm birimleriyle bunlara karşı arkadaşlar ne yapmalı? Eyleme geçmeli, harekete geçmeli. Özellikle Futbol Federasyonu ve onun başkanının Fenerbahçe Kulübü'nün eş başkanı gibi davranıyor olması görevi kötüye kullanmaktır. Tarafsızlığını tamamen yitirmiş anlamına gelmektedir. Zaten Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek ne diyor? Federasyon diyor Galatasaray nefretiyle ve düşmanlığıyla yönetiliyor şu anda. Evet, ben de katılıyorum. Galatasaray şu anda neden federasyona ne yaptıysa, federasyon başkanına ne yaptıysa bilmiyorum. Zamanında ne alıp veremedikleri var. Ki Galatasaray'ın oylarıyla seçildi. Galatasaray'ın yedi oyu olmasaydı bu kişi orada başkanlık koltuğunda şu anda oturuyor olamazdı. Artık Galatasaray'ın bu düşmanlığın iyice netleştiği, kesinleştiği, ayyuka çıktığı şu ortamda bence artık e, gidip Galatasaray'ın daha üst makamda, yani sakın ha sakın o Spor Bakanı'na falan gitmeye kalkmayın. Çünkü Spor Bakanı da Fenerbahçe'nin başkanı gibi zaten hareket ediyor. Fenerbahçe ne isterse yapıyor. Hatırlayın, bir dönemler Rize Spor'dan futbolcuyu, bir futbolcuyu alıp Fenerbahçe'ye getirmiş bir kişi Spor Bakanı. Ben Spor Bakanı'na da güveniyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'na gitmesi lazım. Galatasaray'ın derdini anlatması lazım. Bunun başka yolu yok. Hangi yolla nasıl ulaşılır? Ulaşılması lazım. Bu, bu işlere, bu antin kuntin işlere mutlaka ve mutlaka artık bir, bir son vermek lazım. Yoksa bu işin sonu hiç iyi yere gitmeyecek. Galatasaraylılar artık isyan etme noktasına geldiler. Sen durup dururken daha önce tarihi açıklamışsın. Demişsin ki yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş Aralık tarihlerinde, yani ilk yarı bittikten sonra ben Türkiye Kupası maçlarını oynatacağım demişsin. Ama keyfi olarak Galatasaray maçını üç dört gün öne çekiyorsun. Hadi çektin diyelim, mantıklı bir tarihe koymuyorsun ve getirip Galatasaray maçını Perşembe'ye koyup Başakşehir'le, Perşembe'den iki gün sonra da Pazar'a Kasımpaşa'yla lig maçı. Çünkü Kasımpaşa'nın Galatasaray'a sürekli puan kaybettiren bir gücü, ruhu olduğu için, anlayışı, dalga dümeni olduğu için burada diyorsun Galatasaray'a puan kaybettirmek için ben de gerekli önlemi alayım, Galatasaray'a darbeyi vurayım. Bu kabul edilmemeli. Kabul ediliyorsa o zaman bilmiyorum tabii bunun sonunda nereye varır, ne olur bu işler, ama federasyon burada ciddi olarak taraf tutuyor, yanlış yapıyor. Bunlar çok hafif kelimeler, Galatasaray'a karşı düşmanlık yapıyor arkadaşlar. Bu düşmanlığın bilmiyorum Galatasaray önlemini nasıl alacak ya da ha bu arada tabii öyle bir hakem koyarlar ki o Kasımpaşa e, maçına, e, Başakşehir maçına vur kır parçala da olur. Hani e, kupada kart gören şeyde ligde oynuyor falan ama orada artık sakatlanma olur, o olur, bu olur. Başka bir şey daha var arkadaşlar. Hem bu, bunu getirip koyuyorlar. Bir de Galatasaray'da Osimhen'in Osimhen'in de Kasımpaşa'ya karşı oynamayacağını da düşünün. Çünkü onlar da olmayacağına göre ne yapıyorlar? Onun da hesabını yapmışlar. Osimhen yok. Hazır Başakşehir'de dişli bir rakip. Galatasaray iyice yıpransın. Muhtemelen yeni sakatlar versin. Kasımpaşa önüne dezavantajlı çıksın ve orada Kasımpaşa bunlardan puan alsın gibi düşünüyor. Yani bu kadar ayrıntılı hesapları, planları nasıl yaparlar, nasıl uygularlar? Bir federasyon kulüplerin e, işini kolaylaştırma adına birini sürekli zorlaştırır mı? Bir camiaya, bir topluma bu kadar düşmanlık yapılır mı? Ben bunları çözemiyorum, anlayamıyorum. Almıyor, aklım almıyor. Evet, sevmeyebilirsiniz Galatasaray'a, tamam zorluk çıkarabilirsiniz ama bu kadar düşmanlığın boyutlarının ileri düzeyde olmasını kabul etmek pek de mümkün değil arkadaşlar. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Olay son derece basit. Son derece basit. İşte Galatasaray daha önce ilan edilen kupa maçını, tarihini öne çekiyorsun. Bunun bir defa yanlış olduğunu, çünkü o takım, o kulüp ona göre planlama yapmış. Sen öne çekiyorsun. Hadi çektin. Oynattığın günler ve tarihler itibariyle lig maçını oynatacağın tarih hakikaten çok sıkıntılı. Bir başkasını alıp oraya koyuyorsun, öbürüne aynı avantajı tanımıyorsun. Bu adaletsizliktir. Bu kadar adaletsizliğin olduğu yerde isyan olur. Benden söylemesi arkadaşlar, sohbetle ilgili görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Hepinize enişten sevgiler, selamlar. Zaten bu fikstürü bize anlatsınlar diyor. Ne anlatacaklar? Kimsenin bir şey anlatmaya, söylemeye e, e, ihtiyacı da yok. Önemli olan Galatasaray'a vur vurabildiğin kadar diyorlar ve vurmaya devam ediyorlar değerli kardeşlerimiz. Beğenin, paylaşın, abone olursanız da sevinirim. Yayın bunları. Bu gerçekleri Galatasaraylıların biliyor olması lazım. Ama eninde sonunda bu haksızlıklar bir gün gelir, biter. Herkes yaptığının cezasını çeker ama Galatasaraylı hukukçular, Galatasaray camiası gereğini yapmalı. T F F Başkanı, T F F kimler varsa bunlar hakkında da kimler suç duyurusunda bulunabiliyorsa kulüp adına, çünkü kulübün bizzat federasyonu e, bu şekilde e, dava etmesi bildiğim kadarıyla e, mümkün değil ama bunlar mutlaka ve mutlaka bir şekilde yapılmalı, yerine getirilmeli. Ama en önemlisi Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın bütün talimatlarıyla, onun bilgisiyle bu antin kuntin dalga dümen işler oluyor. Çok yazık, üzüldüm. Bir zamanlar yani seçilirken bu adamın T F F Başkanı seçilmesi gerektiğini savunanlardan biri olduğum için de kendime çok kızıyorum arkadaşlar. Hepinize enişten sevgiler, selamlar, hoşça kalınız.